Merhabalar. Clash Royale'den devam ediyoruz. Böyle zevkine bir şeyler. Şunu önce açalım. Dünyanın en hızlı kutu, kutu açılımı. Ne geldi? Savaş flaması geldi gayet. Saçma, kötü, hiç hoşuma gitmedi. Savaşımıza başlayalım. Evet, Allah izin verirse savaşımızı buldu. Patır patır ses geldi. Çünkü az evvel telefona fazla dokundum. Şöyle o iskeletleri atalım. <clears throat> Evet, iskeletler böyle, bunları böyle vursun. O nedir? Filiz Kemal, gel bakayım Filizciğim. Gel baba gel. Babana gel. Filiz Kemal, şöyle şuradan bir okçular. Evet, gayet hoş, gayet hoş, gayet hoş, gayet hoş, gayet hoş. Şuradan şu aygıra şunu atalım. Evet, iksir sıkı kıtlığındayız. Sıkıntı baba, sıkıntı ya. Neyse bir dakika. Enti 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 enti. Bomba kulesi. Aferin lan sana şeyci. Boss. Evet, boss görünüş saf değiştirdi. Onu bir vurması gayet hoşnut bir durum teşkil etti. Bir de kuleye ah. Bari onunla atlayaydın. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel, kule bize vuramadılar. Ama biz de onların kulesine vuramadık, öyle bir sıkıntı yok. Oğlum benim diksiyonum ne kadar kötü lan. Ben niye bu kadar hızlı konuşuyorum? Anlamadım. Sakinleş ki. Lan aa, tomruğu attığım yere bak ya. Sıkıntı baba, sıkıntı ya. Şöyle bir koç binicisi atalım. Buz golemin önüne atman neyse. Enti. Ah be, ah be, ah be. Darta bak, darta, hayvan dart. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle şu buzuru gezdirelim. Şöyle şunu şöyle yapalım. Salak şöyle. Oh onlar, oh oh geçir paşam, oh. Yapıştır. Clash Royale'in yazılımcıları bunu yapmış bırakmış. beş yüz kere vursun aman boş ver demiş. Bari her vurduğunda bir şey azalsa. Bana göre beş kere sekti. Bir de bir, bir de yüz vuruyorsa beşinci de on on vurması falan lazım bence. Saçma abi ya. kırk bir vurmuş bizim tomruk ya. Ah, şu Tesla'yı. Rakipte önce çok sıkıcı ya. Patla lan. Allah belanı versin lan. altmış beş bile vuramıyor musun pomba sen? Ro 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 ro. Bozru ona atlayamaz. Ben Beci'ye güven. Allah senin belanı versin Beci. Senin belanı versin. Şunu şöyle yapalım. Benim çok vuran kartım yok baba. Problem is here. Atma onu öyle işte oraya ya. Neyse. Kuleye abi toslamaması lazımdı. Sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben. Peki. Ne attım lan ben, yanlış şey attım. Baba sıkıntı ya. O buz, buz büyücüsü var ya, onu yavaşlatır yavaşlatır. Ne aldı lan onun içine? O da alır o kuleyi, bir şey değil mi?
Köpek. Köpke ya. Bak şimdi bak. Ben onun enerjisini alacağım burada. E, abi bu maç G G muhtemelen. Sizlere Ömer. Şunları şöyle yapalım. İyi, koçu kaçırması güzel oldu ama. Bırakır mı? Asla. Bosaydut az kullandım. Maç Bosaydut biraz daha kullanmalıyım çünkü kulenin canı üç yüz kaldı. Sıkıntı o, sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Şöyle büyücünün önüne atsak ne olur? Bak oyunu ben sağ, sağdan oynuyorum. Bizim mal soldan oynuyor. Oy. Hoca senin kızman lazım. Madenciyle maçı döndürsek var ya dehşet olmaz mı arkadaşlar? Sarışın. Filiz adında bir yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Tomurcuk, tomurcuk yıldız geliyor. Bir dart İbiki öldü. yüz on sekiz can. Aha. Atın ne varsa büyüleri atın, tamam mı? Ne, ne buluyorsanız atın. Ne buluyorsanız atın. Maç bitti. Aha koç lan. Aha çok ümitlenmiştim ya. Neyse bir dahaki maça şey yaparız. Helalleşiriz. Bu da şöyle cadı destemiz var. otuz altı. Karslılara selam olsun. Karslılara selam olsun. Evet tekrardan Tumbo dört K Nightmare. Kabus demek. İngilizcesi belli seviyenin üstüne olan arkadaşlar için. Baba <laughs> bak şimdi bak. Karakterler niye bu kadar yavaş yürüyor lan? Ben telefonda mı sıkıntı var acaba? Ne oldu it? Bir öl artık hacı ya. Al abi içine al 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 al. Al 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 al. Neyse kanka bir şey atman lazım. Yani o saçma bir şeydi. Ya saçma değil vallahi. <clears throat> Şöyle bir barbar variliyle şey yapsak. Hani cadı baba sarıcı. Ama o sarı kafanın ölmesi lazım. En iyisini yaptı bir şey değil mi? Seni tebrik etmem gerekiyor. Ya atma şunları. Oy. Gel buraya gel. Gel buraya gel buraya. Oy gel. Bir de şöyle yapalım. Abi kartımız yok ki adam gibi. Evrimli şey güzel oldu yalnız. Şimdi X'e de olsun, X'e ile çıtırdan bir saldırı atmayı deneyeceğiz inşallah. Dedim ama kral salmıyor. Salmıyor, salmıyor, salmıyor. Elektrik büyücüsü. İlla vuracaksın değil mi o cadıya? Oy.
İyi Valkür tanklar en azından. Diyeceğim ama tabii ki de dediklerim bak bak bak. İki kartın arasına girdi. Yine sağa çıkıyor ya. Atla koçum sen de. Atla o. Belediye çalışıyor bizim. Süpürge makinesi geçti. Şimdi şöyle yapalım. Bunu şöyle koruyalım. Atma işte önüne bir şey. Kir ve yağ. Kanka sen kuleye vur kuleye. iki üç tane vursan da kafi ya. Bir de şöyle dev goblinle de. O çok tatlı olmadı mı? Arkasında cadıyla şey yapalım. Problem baba sıkıntı ya. Vurması lazım. Heh. Bak dev goblin abi her zaman iş yapıyor diyecektim ki. Suriyeli şey. Suriye ne alakalı? Kule vur lan. Aferin lan sana. Gece cadısı salalım. Şuradan şöyle şundan şundan şöyle yapalım. Megası var paşam kullanmayı düşünmüyor. I don't know. Cadı çıkar kirve. Aferin işte böyle. Bak sen Valkür at ben de onu. Ha, aynen. Aferin sende zeka var ha. Ya ama ya. Sana nerf gelemiyor mu? Sana bence nerf gelmesi lazım. Az sek. üç kere sek yeter. on üç kere niye sekiyorsun abi? Benim sinir kat seviyemi arttırıyorsun ya. Allah dayı biz bir şekilde sal savunuyoruz ama. Ne nasıl yapıyorsun? Yanlışlıkla falan savunuyoruz herhalde. Maksat şöyle şunu görsün. Elektro büyücünün olması, şey, elektro ejderhanın olması. Valkür'ü at. At şu Valkür'ü. Valkür'ü at. Bak bak tenerde gol. Ya atsana şu Valkür'ü. Sakiniz. Sakin. Yani sakin değilim ama sakin kalmaya gerek yani gerek var yani. Ya kafanı senin Allah belanı versin. Varil koş hadi git lan, öldü zaten. Bu tane tomruk olsa tamamdı var ya. Mega'ya bak nasıl atlıyor. Hemen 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 hemen. Bizdeyken güzel de rakipteyken kötü ya. Bam diyor, onun ölmesi hoş oldu. Yalnız kulenin yani nasıl vuramıyoruz ben onu anlamadım açıkçası. Sağlı sollu girişiyoruz. Koçum sen kulene baksana ya. Sen işine bak. Sen kulene bak ya.
Birader kulene baksana. Heh. İki saat şunu yapacaksın ya. Geçmiş olsun. Tamam. Kolayım bak. Oha iki x ya, hadi bakayım. Doğu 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 patır patır patır. Lan salak oraya değil. İksir kaç x verdi oğlum? üç x verdi. Bir şey değil mi? Bak bu combo aslında çok iyi de işte. Oo şöyle gerizekalılara karşı maçı almışız. Ha iyi. Şöyle yap yap diyelim. Şöyle bir de kol gösterelim. Yeah. Evet bu maçta böyleydi. Gayet hoştu, eğlenceliydi. Bir maçı kaybettik sanıyorum. Şöyle bir bakalım. Evet ilk maçı yenilmişiz maalesef. Baht, kader, nasip, kısmet. Dünyanın en hızlı kutu açılımı yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Goblin çetesi yaptık. Hadi Allah'a emanet.